Günaydın arkadaşlar. Bugün şu an size havalimanından sesleniyorum. Dış hatlardan. Ben de şok, şok içerisindeyim demek istemiyorum ama en son yurt dışına iki bin on dokuz yazında çıkmışım. Ona da uçakla çıkmamıştım. Arabayla çıkmıştım. O yüzden bir süredir, yani <laughs> bir şey araya kor-, koronadan önceden bahsediyorum. Korona girdi falan derken ben yurt dışına çıkamadım. Şu an Zürih'e gideceğim. Yani bana sürpriz yapmışlar. Yani aslında sürpriz değil de yer kalmadığı için business'tan atlıyoruz. Millerle bilet alıyoruz. O yüzden şimdi bu şey alanındayım. Duty free alanındayım. Sonra da lounge'a geçeceğim. Size oradan seslenirim. Evet arkadaşlar, şimdi lounge'a geldim. Birazcık çekeceğim etrafta göstermek için. Ee, yani yemek kahvaltı ettim işte. Bence güzel ama sanki hani eskisi havalimanındaki daha güzel gibi geldi bana. Ama güzel yani. Ee, daha kapım açık açıklanmadı. on yirmi beşte açıklanacakmış. Kapım açıklandıktan sonra da uçakla görüşürüz. Evet arkadaşlar, Zürih'e geldim. Gelmem biraz sıkıntılı oldu. Çünkü <laughs> tam böyle uçaktan indim, her şey normal. Çok güzel indik. Sonra polisler vardı. E, ben de verdim pasaportumu. Adam böyle bakmaya başladı. Şey, birkaç soru sordu. Tam cevapladım. Ondan sonra dedi, bana niye Fransa'dan <laughs> vize aldın? Dedim işte hani bir sıkıntı çıkmayacağını düşündük falan. Sonra beni beklettiler. Sonra işte yani birazcık <laughs> e, güvenliğin <laughs> insafına sığınarak girdim bu ülkeye. Aynı şey gümrükte de yaşandı. Ama çok şükür girdim. Şimdi e, tramvayı bulup bilet alıp tramvaya binip eve gideceğim.
Arkadaşlar minik sıkıntılardan sonra arkadaşımın evine gelmeyi başardım. Norm, e, benim işte bir tane Senin diye bir arkadaşım var. Zürih'te yaşıyor, okuyor ve çalışıyor. Onunla beraber kalacaktım ama onun şu an İstanbul'da bir işi olduğu için ben onun evine geldim. Bir tık komik bir durum oldu. Ama başardım gelmeyi. Çok şeker bir yer. Size sonra balkondan göstereceğim. Şimdi <laughs> benim ikinci bir sıkıntım, ben bugünün hem pazar hem de bir Mayıs olduğunu unuttum. Hani ama yapacak bir şey yok. Çünkü nedenini söyleyeceğim yani. Ee, o yüzden çoğu yer kapalı ama işte şimdi üstümü falan değiştirip çıkacağım. İlla açık bir yerler bulurum, gezerim falan diye. Benim asıl Zürih'e gelme <laughs> amacım en sevdiğim grup olan Five Seconds of Summer'ın konserine gelmek. Normalde iki bin yirmi yılında gidecektim yani ta iki bin on dokuzdan almıştım ben bu bileti. Tabii korona falan patlayınca ertelendi ve normalde ailecek gelecektik. Ama o işte yap. O yüzden <laughs> ben tek başıma geldim. Bugün, yarın ve bir sonraki gün buradayım. Bugün normalde güzel planlarım vardı. Bir sürü işte, e, merak istediğim mağazalara bakacaktım. Onların çoğu galiba kapalı. O yüzden gezineceğim, biraz etraf dolanırım. Kahve falan içerim, alışveriş yaparım yani marketten falan. Onları düşünüyorum. Öyle. Evden çıktım. E, tramvay istasyonuna doğru yürüyorum. Merkeze ineceğim. Orada umarım açık bir yerler olduğunu ümit ederek gidiyorum. Arkadaşım açık olduğunu söyledi. Az gezinir, otururuz, market alışverişi yaparız diye ümit ediyorum. Açık bir yer bulamam diye korkuyordum ve buldum. Aslında bir sürü ana caddede bir sürü yer açık. Yani açık değil mi? Hani kafeler falan açık. Bir yer böyle sokak arasında bir yer buldum. Oturdum, kahve söyledim. Benim bilenen bir cappuccino. <laughs> Ee, bu vlogda şeylerden de bahsetmek istiyorum. Hani ne kadar her şey yani çarpmadan bir şey. Yani tabii ki kafamda çarpıyorum. O yüzden en ucuzunu bulmaya çalışıyorum ama az, e, frank veya euro bazından da düşünmeye çalışıyorum. Yani bu aldığım kahve dört doksan. Çarpmıyoruz. <laughs> Çarpmazsak sıkıntı yok. Şöyle buraya işte zaten ben kendi biriktirdiğim parayla yani bir para var. Onu işte kendi alışverişime harcamışım. Alacaksam işte kıyafetler ıvır zıvırdı. Bir de hani babamların verdiği hani yiyecek içeceğe harcayacağım para var. Ee, şu ana kadar ne harcadım? Bir marketten su ve meyve aldım. Onlar da dört doksan tuttu. <laughs> Kahve de dört doksan yani on, on franka yakın harcadım. Güzel, etrafı göstereyim size. Böyle minik bir yer. Oturacağım. Sonra da gezinmeye devam edeceğim. İki türlü planım var. Ya akşam işte marketten yiyecek bir şeyler alıp akşam evde yemek yapacağım ve yiyeceğim. Ya da akrabalarımla buluşabilirim. Bilmiyorum. Haber ederim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kafeciden çıktım ve geze geze geldim. Buraya ben ilk Zürich'e geldiğimde de gelmişim. Burası Lindenhof galiba diye okunuyor. Tam nasıl okunduğunu bilmiyorum. Böyle bir tepe, manzarası çok güzel. İşte insanlar oturuyor falan, arkadaşlarıyla bir şeyler yiyip içiyor, <laughs> muhabbet ediyor. Ya bizim parklar gibi düşünün. Şimdi manzarayı göstereceğim. Çok güzel ama. Yani buraya aslında Zürich'in turistik yerlerinden biri denebilir bence. İşte şimdi aldım meyveleri yiyeceğim. Hemen göstereyim size. Burada her çeşit meyve var ve bu dört frank. Tabii çarpmayın. <laughs> Çarpmadanki halini. Şimdi bunu yiyeceğim. Biraz oturacağım. Biraz oturduktan sonra bir akşam yemeği işini çözmem lazım. Değişik bir sushici gördüm. Oradan sushi alabilirim. Ya da marketten bir şey alıp kendime yemek yapacağım. Böyle yani. Sesim geliyordur, biraz sesli bir yerdeyim. Markete giderken yemek bir şey almak için böyle bir yere denk geldim. Ee, ne denir? Açık hava, açık hava değil. Yemek festivali, çeşit çeşit ülkelerin yemekleri var. Ben de galiba İspanyol olan bir şey aldım. Böyle içinde et varmış. Ben de bira aldım. Bakalım nasıl olacak. Ben doymayacağım ama değişiklik olsun diye aldım. Evet arkadaşlar, ilk günümü <laughs> bitirdim sayılır. Eve geldim, yani arkadaşımın evine geldim. Açı ve ışık kötüyse özür dilerim. Anca elimden bu kadar geldi. Şu an bir krem kutusu ve başka bir kutuyla duruyor. Bugün bence e, <laughs> güzel geçti. Yani birazcık ağlanıyordum etraf açık değil falan diye. Aslında baktığınızda çok şey yaptım. İşte kafeye oturdum. E, yemek <laughs> festivalinde yemek yedim. İşte gezdim markete falan. Çünkü şöyle diyeyim. E, ben markete gittiğim yer e, Zürich merkezin e, tren garı. O yüzden oradaki bütün mağazalar açıktı. Yani işte Sephora'da vardı, Lush'ta vardı. O yüzden güzeldi. <laughs> Orayı bayağı gezdim. E, bence yurt dışına <laughs> çıkarken en önemli şey de ne kadar harcıyoruz. Ya ben elimden geldiği kadar kısıtlı harcamaya çalıştım. Hatta sabah da o yüzden havalimanında uçakta hani tıka basa yedim ki hani çok bir şey almayayım, harcamayayım. Ee, şöyle bir karar ver, verdim. Bir demin böyle şey demişim, sushi falan mı yesem? Makarna almaya <laughs> karar verdim. Yani markete gittim. iki üç kere markete gittim bugün. Bir tanesini söylemişim. Meyve ve suya dört altmış beş mi ne verdim. Bir kere daha bir markete girdim. O farklı bir yerdeydi. Oradan da iki tane içecek. Bunlar Rivella diye bir şey. İsviçre'ye özel galiba. Yani gazoz ama bilmiyorum, ben tadını çok sevmiştim. Sonra <laughs> ben bu dondurmayı çok seviyorum. Kurabiye şeyli ezmeli dondurma bir tane buldum. Bunlara yedi frank desem yalan olacak. Öyle bir şey verdim. Onu evet, yedi yirmi frank vermişim. Dondurma üç seksen, ikisi üç kırk içeceklerin. Öyle diyeyim. Ee, ondan sonra asıl işte akşam markete gittim. Tamı tamına sadece on frank harcadım. Ne aldım on frank? Ee, bir tane büyük su. Evian aldığıma bakmayın çünkü bugün şeyi yaşadım. Ee, bu Avrupa'da şey var işte, gazlı su, normal su. Normal su aldım zaten, gazlı su aldığım için <laughs> Evian'ın gazlı olmadığını biliyorum, onu o yüzden aldım. Sonra bu kadar bir makarna sadece bir kırk beş frank. Bunu arkadaşıma da bırakırım. İstediği kadar yer. Bunu yani bunu bitiremem ben. Ondan sonra en ucuz e, ne denir, pesto sosunu aldım. Ne kadardı pesto sosu? Evian bu arada bir frank. Pesto sosu iki doksan. Ee, böyle bir yağ aldım. Hani makarnayı yapmak için. O da iki seksen beş olması lazım. Evet. Ee, yanımda şampuan getirmedi. Niye getirmedi bilmiyorum. Böyle minik bir şey aldım zaten. bir frank bile değil. Birkaç kuruştu. Ee, sonra bunu <laughs> böyle bir tane bir bel diye bir tane şey aldım. Peynir. Bunu TikTok'ta çok gördüm, deneyeceğim. Bu da kaç kuruştu sadece galiba. yetmiş beş buranın kuruşu ne oluyor bilmiyorum. Marketten başka bir şey almadım ve sadece on euro tuttu. Bu durum beni üzüyor. Buraya girmeyeceğim. Bu beni zaten iki gün götür, dediğim gibi arkadaşıma da bırakırım. O da artık bayağı kullanır bunları bence. Ondan sonra yemek dışındaki alışverişime geçiyorum. Ee, bugün sadece iki yere gidebildim. Bir Sephora vardı orada. Oradan şey aldım. Bu Ordinary'nin e, kırmızı peelingini aldım. Ben çok merak ediyordum yani. Ee, bu da on bir doksandı. Ee, sonra Lush'a gittim. Lush'ı ben çok seviyorum. En pahalı bugün e, Lush tuttu. kırk frank tuttu. Bir tane maske aldım. Zaten bundan önce kullanmıştım. Bunu resmini bulmaya çalışırım. Çok güzel bir bath bomb. Yani şey, şeftali şeklindeydi. Çok güzel kokuyor. Bir de bir tane böyle body butter aldım. Arı şeklinde, hem peeling hem butter oluyor. Merak ettim. Böyle bu akşam ne yapacağım? Ee, işte duşa falan girdikten sonra büyük ihtimal yemek bir şeyler hazırlarım. İşte video editlerim, yarını planlarım. Yarın büyük gün konsere gidiyorum. Yarın zaten vlog gene çekeceğim. Büyük ihtimal bu, bu kısmın hepsini koymayacağım zaten de. Öyle, o yüzden büyük ihtimal yarın görüşmek
Arkadaşlar, e, bugün normalde daha erken kalkmayı planlıyordum ama kalkamadım. Açıyı bir türlü ayarlayamadım.
Bir türlü erken kalkamadım. Ee, yani alarm kurduğumu düşünüyordum, kurmamışım ve nedense benim geçen sefer de başıma geldi. Buradayken bilmiyorum havadan mı artık neyden, çok uyuyasım geliyor. Çok güzel geliyor uyku yani. Ve çok yorulmuşum, onun da etkisi vardı. Normalde kahvaltıya gelecektim. Aslında yani kahvaltı yerine geldim. Yanlış yerdeymişim bu arada. Yapacak bir şey yok. Birazcık yürüyeceğim. Ee, ama ben doğru yöne bindiğimi düşünüyordum metroda. <laughs> Yanlış yöne binmişim. Ama şansıma o metro dönüyormuş. O yüzden benim bindiğim durağa geri döndü ve o zaman yanlış yerde olduğumu anladım. Ama geldim. Şimdi kahvaltı yerine gideceğiz. O demin gösterdiğim mağazadan çıktım, Flying Tiger diye. Normalde ben çok güzel şeyler buluyorum. Orası ben ilk e, Fransa'da görmüşüm böyle. İşte bir euro, iki euro, en fazla beş euroya kadar oluyor. Yani çok absürt bir şey olmadığı sürece. Hem ihtiyaç olan şeyler oluyor hem de böyle ıvır zıvır oluyor. İşte ben bir arkadaşıma hediye falan aldım. Kendime bir iki şey aldım. Ama eskisi <laughs> kadar beni şey yapmadı, tatmin etmedi diyeyim. E, toplam yirmi dört frank tuttu hediyeyle beraber.
Evet arkadaşlar, kahvaltımı yaptım. Bir tık gezindim, geldim. Üstümü giydim. Şimdi makyajımı yapacağım, sonra çıkacağım. Biraz makyajımı yaparken çekerim diye düşündüm. Öyle. Şimdilik böyle gidiyor. Bitince totalini çekerim.
Şu an sırada bekliyoruz. İşte bize numara verdiler. Daha bir saat var açılmasına. İçeride görüşürüz.
Estou-me a sentir mais presa.
Show your...
Oh, hello! Chris?
Evet arkadaşlar, şimdi soundcheck'ten çıktım. Ee, şey aldım, merch aldım. <laughs> Kıyafetlerden aldım. Ondan sonra işte su falan içtim, tuvalete girdim. Şimdi gene sıraya gireceğim konser alanına girmek için. Detaylarını akşam anlatacağım. Şu an insanlar var etrafımda, o yüzden çok istemiyorum. Kısaca soundcheck alınca daha önceden giriyorsunuz. Özel bir experience yaşıyorsunuz. Ve hani konser alanına da erken giriyorsunuz. Şimdi göstereceğim insanları <laughs> bekleyenleri. Yani kısacası soundcheck alınca bu sırayı <laughs> beklemiyorsunuz. Yani başka sıralar bekliyorsunuz. Detaylarını akşam anlatacağım.
Attitude. So, as a boy band,
Şu anda tramvaydayım, dönüyorum. Yani size kendime gelince daha güzel anlatacağım her şeyi detaylı. Tabii merak eden bir sürü
Merak etmeyenler o kısmı geçebilir bile. Yani sabah öğleden beri ayaktayım, güneşin altında. Yani hava normalde soğuk gösteriyordu, ben ona göre giyindim. Değilmiş. Çok yoruldum, bütün ayaktaydım ama hani harcadığım her paraya, her, <laughs> ayakta durduğum her dakikaya değerdi. Umarım sesim geliyordur. Gelmiyorsa bir daha çekeceğim zaten. Sesimin durumu iyi gibi yani. Ama bacaklarımı hissetmiyorum. Yani şöyle diyeyim size, yani ben daha önce de önden gördüm. Hani bu sefer cidden çok yakındım. Ee, Five Sos'u biliyorsanız Luke benim en sevdiğim yani. En önündeydim. Ve bu kadar yaklaştılar <laughs> yani. Yani şöyle hissediyorum size, bu kadar istediğiniz, bu kadar aa, şey yaptığınız bir şey gerçekleşince hala
Langmauerstraße.
hala rüyaymış gibi geliyor. Yani bana hala tamam kaç iki saat konser izlemem hala gerçek gibi gelmiyor. Her seferinde böyle oluyor. <laughs> Böyle olmaya devam edecek umarım. Öyle size eve gidince bugün konuşabilir miyim bilmiyorum yani. Çok yoruldum. Daha yemek yiyeceğim, etrafı toplayacağım. Duşa gireceğim. O yüzden ne zaman görüşürsek o zaman görüşürüz.
Arkadaşlar bugün birazcık geç kalktım çünkü dün çok yorulmuştum. İşte eşya, eşyalarımı falan topladım. Şimdi gene merkeze geldim. Yiyecek bir şeyler alacağım. Önce Clarice vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Ona girdim ama yani fiyatlar çok uçuk yani. Hani normalde Clarice ucuz olması gereken bir yer. Ben çarpma. Yani her şey otuz frank yirmi frank şeyi arasında. Bilmiyorum, bana çok fazla geldi. Böyle kahvaltılık bir şey alıp gezeceğim. Sonra İstanbul'a döneceğim. Demin de gördüğünüz gibi Dunkin'den donat ve kahve aldım. Kahvesi hiç güzel çıkmadı. Neden bilmiyorum. Yani normalde güzel olması <laughs> gerekirdi bence. Normalde Dunkin'de böyle kahvaltılıklar falan da oluyor. Ama on bir buçuk geç için yokmuş. O yüzden e, donatla çok sağlıklı bir kahvaltı yaptım. Şimdi Brandy Melville diye bir mağaza var, çok sevdim. Oraya gideceğim. Biraz dolanacağım. Market alışverişimi yapıp eve döneceğim. Verdiğim yer yani birazdan biraz daha çekeceğim. Buranın yani adını söylemek istemiyorum çünkü <laughs> söyleyemeyeceğim. Ee, en ünlü caddesi yani, hani her şeyin olduğu yer. Burada birazcık gezinip market doğru gideceğim. Biraz zengin markaları da var. Arabalar da daha şey lüks. Öyle bir cadde burası.
Arkadaşlar şu an havalimanındayım. Çekemedim çünkü kaotik demeyeceğim de çok e, hızlı hızlı ilerledim her yer. Şimdi markete sonra eve git, eşyaların hepsini topla çık. Yağmur başladı tam çıktığımda. Şey, gümrükten geç, kontrollerden geç derken oturup bekliyorum, birazdan alacaklar uçağı. Güzel bir tatil oldu. Detaylarını eve gidince de anlatacağım. Özellikle konserin detaylarını. Dediğim gibi orasını izlemek istemeyenler geçebilir. Bölümlere ayıracağım. Ee, aldığım bir şeyi göstereceğim. Biraz fiyatlardan bahsedeceğim. Böyle, o yüzden İstanbul'da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, normalde videoyu biraz daha erken yükleyecektim ama bu son kısmını bir türlü çekemedim. Normalde odada da çekmeyi planlıyordum ama vaktim olmadı odada çekme. O yüzden şu an okulun bahçesinde çekiyorum. Size çok bir şey söylemeyeceğim. Yani genel olarak her şeyi anlattım zaten videoda. Ee, zaten benim hakkımda böyle hani yurt dışında konsere gitmek adlı bir video yapmak da olduğu için çok da detay vermeyeceğim. Zaten e, ilginizi çekmiyor da olabilir. Ee, ben bu bileti dediğim gibi iki bin on dokuzda aldım. Ailemle gidecektim Zürih'e. Ondan sonra pandemi patlayınca ailemle gidemedim. Tek başıma gittim. Ya tek başına gitmek herkese bir garip geliyor. Bana da başta geliyordu. Ama zaten orada bir sürü insan, yani aynı şeyi seven insanlar olunca illaki insanlarla muhabbet ediyorsunuz, tanışıyorsunuz başka ülkelerden. Mesela oraya gittim, iki tane Portekizli kızla arkadaş oldum. Yani videoda da görüyorsunuz. Yani asla yalnız kalmıyorsunuz. Ben sadece konser sırasında yalnızdım. O da çok da önemli değildi. <laughs> Masraflara gelirsek bilet ben aldığım zaman yüz altmış franktı. O zaman frank kaçtı hatırlamıyorum. Ben şu ana kadar çok düşüktü. Yani şu an olsa büyük ihtimal alamam. Ee, ben biraz konser alanında merchlere, yani işte kıyafetlere çok para verdim. Onu <laughs> söylemek istemiyorum. Mesela o da bunlardan bir tanesi. Onun dışında yemek içme büyük ihtimal yani aşağı yukarı yüz elli, yüz yüz elli frank arasında her şey dahil. Aileme, arkadaşlarıma çikolata aldım. Onlar dahil öyle tutmuştu. Kendi alışverişimi söylemiyorum çünkü o benim hani yıllardır biriktirdiğim para ve zaten bu tatil için biriktiriyordum. Ne aldım? İşte bir iki tane ıvır zıvır aldım, öyle küçük küçük şeyler. O Flying Tiger'dan birkaç kıyafet aldım. Brandy ve işte Five Sauce konserinden. O kadar. Aslında çok bir şey almadım. Sadece hani birim olarak çarptığımızda çok <laughs> fazla çıkıyor. Genel olarak ben konser hakkında şey de ekleyeyim. Yani eğer git, e, öyle bir bütçeniz varsa gitmek istiyorsanız korkmayın. Bence tek başına gayet halledilebilir bir şey. Zaten orada bir sürü insan dediğim gibi size yardım ediyor. Orada bir tane hayran vardı. Bütün düzenlemeyi yaptı. Çünkü benim biletim soundcheck'ti. Soundcheck'te de dediğim gibi önceden gidiyorsunuz. Sıra bekliyorsunuz. Giriyorsunuz alana daha herkesten önce ve soundcheck oluyor. Soundcheck'te işte soru cevap oluyor ve yani şarkı söylüyorlar. Ondan sonra geri çıkıyorsunuz, <laughs> bekliyorsunuz. Gene alana herkesten önce giriyorsunuz. Yani hani hem her şey erken yapmış oluyorsunuz hem grupla özel bir an yaşamış oluyorsunuz. Ben soru soramadım. İkidir gidiyorum ama Olsun. <laughs> Yani ben onları o kadar yakından görmek de bana yetiyor. Ee, o yüzden işte dediğim gibi orada bir hayran vardı mesela. Her şey herkes düzenledi. Herkese numara verdi. O yüzden herkes numarasına göre hareket etti. O yüzden hiçbir sıkıntı çıkmadı konser sırasında. Genel olarak Zürih'e gelirsek ben Avrupa'da birkaç ülke daha gördüm. Avrupa'nın geneline göre bir tık pahalı bir ülke. Bize zaten her şey pahalı geliyor. Bence oranın birimine göre de pahalı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında eğer konserle ilgili ya da hani yurt dışı konserle ilgili bir sorunuz olursa bana sorabilirsiniz. Ben şu anda çok bahsetmek dediğim gibi istemiyorum. Çünkü bunu merak <laughs> etmeyen insanlar olabilir. Bunun için ayrı bir video çekmek istiyorum. Umarım çekebilirim. Orada daha detaylı her şey hakkında bilgi veririm. Hani kaç saat kaçta gidilmeli. Ee, biraz uzun bir video oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Ee, vloglarım çok izlenmiyor biliyorum. Ama benim yapmak çok hoşuma gidiyor. Çünkü yıllarca hep gezdim ve hiçbir zaman çekmedim ve bundan çok pişmanım. Artık çekmeye başladım. Yani kimse izlemese bile bana anı kalacağı için ben çok seviyorum vlog çekmeyi. O yüzden umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.